Onu sen duydun mu sesini, duymadın mı radyodan? Telefonla belki duyuşuyorsunuz ama radyoya geliyor mu gelmiyor mu? Ondan sonra öbür uyanıklar ne diyor?
Siz nereden arıyorsunuz?
Ali tamam.
Tamam, tamam anlaşıldı, doğru. Biz sürekli konuşuyoruz. Ee, hemen hemen her gün olmasa da iki güne bir, iki üç güne bir konuşuyoruz. Dün konuştuk, iyi, gayet güzel. Sağlığı saati yerinde. Bahçedeydim diyor, bahçeden gelmiş, telefonu da unutmuş, akşam arıyor. Beni aramışsın diyor, hayırdır diyor. Ben de dedim oğlum ne yapıyorsun? Bahçedeydim diyor, öyle bir görüştük, onun adına da selamlar. Tamam.
Şimdi kimden bahsettin? Emin'den mi, Halil'den mi?
Halil'den bahsediyorum.
He, demek burada bahçe işi başlamış çıkmaya ya. Yaşlanmaya başlamıştır. Yaşlanmaya mı başlamışlar? Bahçe işlerinden uğraşıyor. Şimdi gelmiş aklıma.
Vallahi hiç sorma sen, sen bilmeyeli çok işler yapmaya başladı.
Üç beş seneye.
<laughs> Bahçe işine bakıyor, başka işlere bakıyor. Emin abi de iyi, İstanbul'da. Geçen hafta pazar günü oğlunun, Onur'un düğünü oldu. Şu anda onun kendisi de İstanbul'da. Tamam.
Emin de, Emin de, o da fırsatçıymış ya. Konuştu, konuştu, benim de.